Dün akşamdan beri medya, sosyal medya Hatay'da silah ve mühimmat dolu bir tırı konuşuyor. Herkes konuşuyor bunu, Türkiye konuşuyor ama hükümet konuşmuyor ne yazık ki bu konuda. Savcıya ihbar gidiyor, arama kararı çıkıyor. Jandarma arama kararını yerine getirmiyor. Yani burası hukuk devleti mi, dağ başı mı? Nasıl bu karar yerine gelmiyor? Geçtiğimiz yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afyon'dan Kırıkkale'ye bir silah sevkiyatı vardı. Normal, rutin, sıradan bir işti. Yolda durduruldu araçlar. Polis verilen evraklara, gösterilen evraklara itibar etmedi. Canlı yayınlarla bunlar gösterildi. Acaba diyorum o zamanlar hani sözünü ettiğiniz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kumpasın bir parçası mıydı bunlar? O tırı yerinden oynatmamanız lazım. O tırın orada durması lazım. Onu savcı, hakim, gazeteci, muhalefet, milletvekili kim varsa bunu orada görmesi lazım değerli arkadaşlarım. iki bin on üç yılının Haziran ayından bu yana kırk yedi ton silah göndermişsiniz Suriye'ye. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu TÜİK söylüyor. Nedir bu silahlar diye sorduğumuzda bunlar spor silahları diyorsunuz. Yani iç savaş olmuş bir ülkede spor silahı nasıl gönderilir? Doğrusu bunu merak etmek lazım. Hatay'da tır aranmıyor. İstanbul'da savcının gözaltı kararı verdiği kişiler için kararlar uygulanmıyor. Başbakanın oğlu ifade vermeye gitmiyor. Türkiye ileri demokrasiyle yönetiliyor. Gelecek Genelkurmay Başkanı da olsa hesap verecek dediniz. Gazeteciler için gazetecilerin dokunulmazlığı mı var dediniz. Eski başbakanlar, bakanlar hesap verecek dediniz. Yani demokraside sadece seçime inanmış olsaydınız iki bin ikide hükümet olduğunuzda eski başbakanları, eski bakanları Yüce Divan'a göndermezdiniz. Savcıyı değiştirebilirsiniz. Emniyet müdürünü değiştirebilirsiniz. Daire başkanlarını değiştirebilirsiniz. Duyuyoruz, H S Y K'yı değiştireceksiniz. Yine duyuyoruz, Danıştay'ı değiştireceksiniz. Peki Danıştay'ı, H S Y K'yı değiştirdiğiniz zaman iki bin onda referandum öncesinde söylediklerinizden utanmayacak mısınız hiç? Öz hakiki Danıştay, öz hakiki H S Y K da yapsanız çözüm değildir. Çözüm yargı bağımsızlığıdır. Çözüm evrensel hukukun uygulanmasıdır. Türkiye iki haftadır yolsuzluğu konuşuyor. Hesap vermiyorsunuz, tam tersine bir de hesap soruyorsunuz. Yüzsüzlüğün boyutu yolsuzluğun boyutunu aşmıştır.
Onun için hesap vermesi gerekenler hesap sorar hale geldi. Türkiye ekonomisi zarar ediyor diyor. Sözlere bakın. İçişleri memuru, pardon az önce İçişleri Bakanı oldu. yüz dört milyar dolar diyor. Başbakan yüz yirmi milyar dolar diyor. Ekonomiden sorumlu Başbakan yardımcısı kırk dokuz diyor. Hangisi doğru? yüz yirmi mi doğru? yüz dört mü doğru? kırk dokuz mu doğru? Yine yolsuzluk miktarı da seksen yedi milyar euro. Yani bir konuştuklarınıza bakın, bir de yolsuzluk miktarına bakın. Hani ekonomide istikrar vardı? Hani büyük ülkeydik? Hani dünyanın on altıncı büyük, on yedinci büyük ekonomisiydik? Yani iki dakikada bir büyük ekonomiyi bir savcı mı bu hale getirdi? Sayenizde Türkiye'de artık ayakkabı kutuları bile dört saat gözaltına alınabiliyor. Bugün telefon dinlemelerinden şikayet ediyorsunuz. Yakında başbakanı kimlerin dinlediğini başbakan açıklayacakmış. E siz hukuksuz dinlenmelerden yıllarca yararlanmadınız mı? Başkalarına karşı bu kozu kullanırken iyi de size karşı olunca mı kötü oldu? Fişleme tarihe karışacak dediniz. Meğer siz birbirinizi fişlemişsiniz. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü gelecekti. E gördük. MİT müsteşarına dokunmamak için alelacele kanun çıkardınız. Başbakanın oğlunun ifade vermemesi için geldiniz, savcı değiştirdiniz. Hükümetin Türkiye'de istediği Sayıştay denetlemesin, emniyet soruşturmasın, yargı kovuşturmasın, ayakkabı kutularındaki dolarlara kimse karışmasın, çıkalım yandaş medyaya, millete bunları anlatalım. Komplo var, dış mihraklar yaptı bunu diyelim. Ne komplosu? İsrail'le gizli anlaşmaları yapan sizsiniz. Amerika'ya stratejik ortak oldum. Bush'un gözlerinden terörle mücadele konusunda kararlılığı anladım. Obama'nın sesini özledim. Parmakla çağrılması bir samimiyet işaretidir diyen sizlersiniz. Bunları yapan sizlersiniz. Ne diye size komplo kursunlar? Ne istediğinizde vermediniz ki onlar size komplo kursunlar? İran dediniz, o da elinizin altından kaydı. Sizi yalnızlığa bıraktı. Beceriksizliğiniz, basiretsizliğiniz Türkiye'nin başını belaya sokmuştur. Bakın yirmi bir dört iki bin dokuz günü Sayın Başbakan'ın bir paragrafını okuyorum. Eğer bugün hakimlerimiz, savcılarımız hiçbir, hiçbir baskı ve tehdide boyun eğmeden görevlerini yapabiliyorlarsa güven verici bir gelişmedir.
Bundan kim neden rahatsız olabilir? Bunu kim neden engellemeye çalışabilir? Ortada son derece ağır, son derece vahim iddialar var. Anayasamıza, yasalarımıza göre suç teşkil eden ithamlar var. Bırakalım yargı işlesin, bırakalım hukuk işlesin, bırakalım ak ile kara ortaya çıksın. Süreci bulandırarak, savcıları tehdit ederek hiç kimse bir yere varamaz. Başbakan demiş bunları. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Başbakanın bu sözlerini kendisine hatırlatıyorum. Bırak hukuk işlesin, bırak yargı işlesin, savcıyı, hakimi, mahkemeyi tehdit etme diyorum. Sizlere saygılar sunuyorum.